Bu eğitim filmimizde AutoCAD sayfasına imaj resim getirmeyi inceleyeceğiz. Resimlerimizi nereden getiriyoruz? Insert bölümünde yer alan Raster Image Reference komutuyla. Geldik, tıkladık. Belgelerime 4 tane resim kopyalamıştım. Şimdi bu resmi tek tek çağıracağız. Örneğin ilk olarak dağ resmi diyeceğiz. Open dediğimizde bu bölüm çıkıyor. Hemen OK diyerek resmimizi getireceğiz. Bir noktaya yerleştirdik şu şekilde ve Enter dediğimizde bu resmimizin buraya yerleştiğini görüyorsunuz. Şöyle koyduk. Şimdi sıra geldi ikinci resmimize. Hemen geliyoruz. Raster Image Reference diyorum. Köprü diyerek şu hizaya getireceğiz. Şuradan şuraya kadar dedik, yerleştirdik. Enter dedik. Üçüncü resme geleceğiz. Onu da şuradan şöyle yerleştirmek istiyorum. Resmimiz çok büyük geldi. Bunu istediğimiz gibi kısaltabiliriz. Z Enter, A Enter diyerek önce zoom yapalım. Şöyle çok büyük geldi. Diğer resimlerimizi de aynı boya getirmek istiyoruz. Noktaları da gördüğünüz gibi düzenledik. Şimdi bunlar da tamam. Sıra geldi son resmimize. Hemen gelip Insert Raster Image Reference diyoruz. Dördüncü resim deyip OK diyorum. OK dediğimizde resmimizin noktasını belirleyeceğiz. Şu noktadan getireceğiz, yerleştireceğiz. Enter dedik. Bunu buraya yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra gene diğer resimlerimize oranla daha büyük geldi resmimiz. Bunu küçülteceğiz. Bu resmimizde küçülttükten sonra sıra geldi düzenlemelere. Düzenlemede ne yapabiliriz? Resimlerimizin yerlerini değiştirebiliriz. Örneğin şu üstte kalsın, bu altta kalsın gibi işlemler yapabiliriz. Bunları da Tools bölümüne geldikten sonra buradaki Draw Order ile yapıyoruz. Ya klavyeden Draw Order yazarız veya buradaki komuta gelip alt sekmeleri kullanabiliriz. İlk seçeneğimiz seçtiğimiz resmin üstte kalması. Geldik, tıkladık. Diyorum ki şu resmimizin üstte kalmasını istiyorum. Ve Enter dediğimizde bakın iki resim altta kaldı, bu üstte kaldı. Tekrar Enter diyelim. Ya da gelip hemen Escape ile çıkalım. Draw Order deyip gene aynı seçenek. Bu dedik, Enter dedik ve resmimiz üste çıktı. Tools, Draw Order'a tekrar geldik. Seçtiğimizin altta kalmasını istiyoruz. Dedim ki şu resmimiz altta kalsın. Enter dediğimizde bakın şu iki resim üste çıkmış oldu. Başka ne var? Seçtiğimiz resimlerin, yani seçtiğimiz bölümlerin altta kalmasını istiyoruz. İlk seçeneğimiz altta kalır. Geldim şunu seçtim. Enter dedim. Bunu seçtim. Enter dedim. Bakın pardon, seçtiğimiz bölümler üstte kaldı. Şu üstteydi zaten. Şöyle yapalım. Şu resimde yapalım. Daha iyi olur. Draw Order bu. Diyorum ki şu resmin üzerinde çalışacağım. Enter dedim. Bu resim Enter dedim. Bakın bu bölüm altta kaldı. Alta geçti. Şu bölüm üste geçti. Tools, Draw Order, seçtiğimiz bölüm altta kalsın diyoruz.
Şu enter, bu enter dediğimizde bakın bu resim altta kaldı, bu resim üstte kaldı. Başka ne var? Taranmış kısımlar altta kalmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi imaj resimlerini AutoCAD'e getirebiliyoruz. Daha sonra düzenlemelerini yapabiliyoruz. Resimleri tıkladığımızda şu noktalar çıkar, bakın 4 tane. Bu noktalar sayesinde resimleri büyütebiliriz veya küçültebiliriz. Veya üzerine çift tıkladığımızda özellikler bölümü açılır. Ya da şuraya çift tıkladığımızda buradan da ışık ayarlarını, kontrast ayarlarını gibi işlemleri yapabiliriz.